Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün e, bak yine kar tahmini yapacağız. Size sürprizim var. Aralığın sonundaki sistem çok iyi güçlenmiş. Gelirse iyi kar yağışları alırız. İstanbul'a eksi on iki, eksi on altı, Ankara'ya eksi on iki, eksi on altı. Çok güzel olmuş. Hemen G F S'den, G F S uzun vadeli olmasın, hemen şöyle bakalım. C F S'ye geçmek için sabırsızlıkla bekliyorum. sekiz yüz elli. E, aralığın onunda bir sistem vardı. Zaten çok etkili değildi. Kaymışım gitmiş. Olm- olmayacak yani. Yani tabi değişebilir. Ee, yani değişirse güzel olur. Aralığın on beş on altısı gibi bir sistem giriyor ama yine mesela dün Edirne'ye, Kırklareli'ye nasıl kar yağdıysa yine o aralar etkilenecek. C F S'ye geçelim şimdi. Hemen şöyle sekiz yüz elli H P A. Bakın yine Trakya kesimleri etkileniyor. Az da Karadeniz'in kıyıları etkileniyor. Ege etkileniyor. Sonra geri çıkıyor sistem. Asıl sistem şimdi. Hazır mısınız bakın. Göstereyim mi? Hazır mısınız? Bir abone olun, bir like atın. Gösteriyorum. Bakın şuraya bakın. Eksi on iki, eksi yirmi dört. Nasıl geliyor gördünüz mü? Hemen şöyle biraz daha devam ettirelim. Daha devam ediyor sistem. Aralığın yirmi altısında başlıyor. üç, dört, beş, altı, yedisine kadar. Hatta çıkıyor tekrar geliyor eksi on ikiler. Çok iyi sistem. Gelirse çok iyi olur. İnşallah gelir diyoruz. Dua edin. Şimdi Windy'ye bakalım. Windy tabi biliyorsunuz. Kar kalınlıklarına bakabiliyoruz. Yağmur birikimi, kar kalınlıkları.
G F S. Bakın geçenki videoda dediğim gibi. Nerede bir dakika. Sivas'ın doğusu daha da güçlenmiş. yirmi santim falan olmuş. Ama şuralardaydı, kaymış. Buraya doğru, doğuya doğru, daha doğuya kaymış. on gün içinde doğuda işte kar yağışları olur. Sivas'ın doğusunda daha çok olur. Bir de şöyle bakalım. Tamam. Bir de yağmur birikimine bakalım. İnşallah yağmur da çok yağar. Öncelik yağmur çünkü e, biliyorsunuz İstanbul'un üç aylık suyu kaldı geçenki videoda da söylediğim gibi. Şöyle bakalım. Şu zil işareti benim olduğum yer. Neyse. Gördüğünüz arkadaşlar, Aralık sonu sistemi gelirse çok güzel olur. İnşallah gelir diyorum. Hayırlı sabahlar diyorum. Görüşürüz.